Kiler mutfağın olmazsa olmazı. Kilerde neler olmalı, neyi nasıl saklamalı? Bununla ilgili birkaç ipucum var. Bir de kalan çekirdeklerle yapabileceğiniz bir tarifim var. Kiler eskiden tabii evlerde ayrı bir odaymış. Yazın bile evin en soğuk yeriymiş, en serin yeriymiş. Ama şimdilerde bir dolap ya da birkaç çekmece olabiliyor bu. Bütün sakladıklarımızı oraya koyuyoruz. Zaten kiler kelimesi de saklamaktan geliyor. Kilerde neler olur? Kilerde tahıllar, bakliyatlar, baharatlar, unlar, şeker hepsi kilerde. Peki mutfakta nerede olmalı bu? Bazen fırının hemen yanındaki dolapta kiler olabiliyor. Ama aslında ısının bütün bu malzemelere zarar verdiğini düşünürsek pek doğru bir yer değil fırının hemen yanı. Nerede olmalı? En serin yerde olmalı. Kilerdeki malzemeleri bozabilecek bir şey de nem. Nemi engellemek için ne yapabiliriz? Kullandığımız kavanozları, kutuları sıkı sıkı kapatmak gerekiyor. Cam kavanoz tercih ediyorum ben. Böylelikle içinde ne var ne yok görebiliyorum. Ama mesela tabii bunlar eğer bir dolabın içinde duracaksa, eğer dışarıda tutuyorsak şeffaf olmayan kavanozda, kutuda tutmak en doğrusu. Kileri 3-4 ayda bir düzenlemek lazım. Özellikle mevsim geçişlerinde. Böylelikle o arkada duran unuttuğunuz malzemelere sahip çıkabilirsiniz. Bunun dışında kategorilere ayırmak benim çok işime yarıyor. Tatlılarda kullandığım işte undu, şekerdi, karbonat, kabartma tozu, kakao gibi malzemeleri bir yerde tutuyorum. Hatta bir tepsiye koyuyorum onları. Öyle kaldırıyorum. Hep beraber çıkartıyorum, tezgaha koyuyorum. Çok işime yarıyor. Tahıllar bir grupta, bakliyatlar bir grupta olursa bir rafta ya da bir grup halinde o zaman tabii neyin nerede olduğunu hem daha iyi bilirsiniz hem de kullanırken aceleyle mutfakta ararken kolay bulursunuz. Herkesin düzeni farklı, herkesin kullanmayı sevdiği malzemeler farklı ama kilerin olmazsa olmazı doğru bir tuz. Çünkü doğru tuz mutfakta fark yaratır. Benim için zeytinyağı, özellikle sızma zeytinyağı kesinlikle olması gereken bir şey mutfakta. Bir senedir ömrü zeytinyağının ve özellikle ışığa karşı çok hassas bir şey. O yüzden böyle genelde kullanılmış bir renkli cam şişeyi zeytinyağı şişesine çeviriyorum. Özellikle dışarıda tutuyorsam hele mutlaka böyle bir renkli camda oluyor. Tahıllar var, pirinçti, bulgurdu, erişteydi, kuru yemişler var, kuru meyveler var. Tabii ki baharatlar var, aromatik otlar var böyle kuruttuğunuz ya da kuru aldığınız. Tabii sakladıklarınız da burada konserveler, salçalar, işte tarhana, sirke, pekmez de hatta burada olabilir. Ben açtıktan sonra ikisini de, sirkeyi de, pekmezi de, tahini de hatta açtıktan sonra buzdolabına kaldırıyorum. Çünkü ev çok sıcak. Ama açmadan kilerde saklayabilirsiniz bunları. Ve tabii bakliyatlar, mercimekler, işte fasulye, nohut, belki maş fasulyesi, börülce, kuru börülce. Bütün bunlar kilerde saklanabilen şeyler. Hatta bakliyatlar o kadar uzun ömürlü ki bazıları 30 seneye kadar dayanıyor diyorlar. Bilemiyorum ama bekledikçe pişirmesi daha zor olduğu kesin.
Kilerde böyle köşede kalmış bir çekirdeklerim vardı. Ay çekirdeği, kabak çekirdeği. Neler yapabilirim diye düşünürken internette bir şeye rastladım, tarife rastladım, bir sos tarifine. Aklıma yattı. Biraz kendi yorumumu da kataraktan böyle humus gibi ama çekirdekten yapılmış bir sos düşündüm. Bu çekirdekleri bir gece evvelden suda beklettim. Bu hem besin değerini arttırıyor hem de sindirimi kolaylaştırıyor. Bir diş sarımsak, biraz da taze kekik böyle ayıkladım. Bir tane limonun suyu da giriyor içine. Sonra dedim ya biraz humusa benzesin istedim. O yüzden şöyle 2 çorba kaşığı kadar tahin. Tahin bu çifte kavrulmuş tahin. Tabii normal tahin de kullanabilirsiniz ama bunun tadı çok daha yoğun. Sonra zeytinyağı var. Biraz da tuz. Şimdi bunların hepsini doğrayıcıda öğüteceğim. Tahinli bir sos oldu. Evet, ben buna çekirdekli humus demeye karar verdim. Böyle minik havuçlar, işte biraz haşladığım kuşkonmazlar, elma, küçük marullar, yedikule marullar. Bunlarla servis edeceğim.